Hepinizi sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Büyükelçiler Konferansı vesilesiyle sizleri bir kez daha ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılında Bağımsızlık Savaşımızın kalbinde Türkiye yüzyılını inşa edecek kadınlarımızla bir arada olmaktan gururluyum. Ülkenize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli konuklar, bugün gönül coğrafyamız, bildiğimiz topraklar, tarih boyu kurduğumuz bütün devletlerin ulaştığı fiziksel sınırların çok daha ötesindedir. Birlikte yaşarken bıraktığımız derin izler, mimari şaheserlerimizden ortak hikayelerimize, türkülerimize, merasimlerimize kadar üç kıtada canlılığını koruyor. Ecdadımızın barış ve hoşgörü iklimi, Fatih'in emannameleriyle, Sultan Süleyman'ın kanunlarıyla, vakıflarla, Baki'nin dizeleri, Itri'nin besteleriyle varlığını sürdürüyor. Kudüs'te 500 yıldır hizmet veren aşeviyle, Bosna'daki Dirina Köprüsü, Mekke'nin su yolları ile Ayasofya, Mimar Sinan'ın taşa nakşettiği medeniyette buluşuyor. Ne mutlu bize ki Balkanlardan Yemen'e, Kudüs'e, Hicaz'a, Afrika'ya dek çoğunluğu hayırsever hanımların banisi olduğu vakıflarımız hala yaşıyor ve yaşatıyor. Bugün de TİKA, Yunus Emre Enstitüsü, Yurtdışı Türk Topluluklar Birliği, Maarif Vakfı, AFAD, Kızılay gibi kurumlarımız kardeşlik köprüleri kuruyorlar. Kültür elçilerimiz ve STK'larımız Kafkaslardan Türkistan'a, Afrika'ya, Güney Asya'ya dek dünyanın her köşesine hiçbir karşılık beklemeden şefkat eli uzatıyorlar.
Milletimizin ismi dünyanın bütün mazlumlarının gönül mabetlerinde merhamet, şefkat, cömertlikle özdeşleşiyor. Sizler de görev yerlerinizde dokunduğunuz hayatlarla bütün dünyayı gönül coğrafyamıza katıyorsunuz. Özgürlük ve bağımsızlığa sevdalı kahraman milletimizin evlatları olarak barış ve iyilik neferlerimizsiniz. Adım attığınız her yere dostluk ve sevgi tohumları ekerek ardınızda hoş bir seda bırakıyorsunuz. Değerli misafirler, üretken kadınların el emeklerinin adil bir pazarda satılabilmesi için Afrika Evi gibi girişimlerimizle mazlum coğrafyalara umut olmaya el birliğiyle devam edeceğiz. Türkiye her daim sahada olacak, dünyanın vicdanı olmaya devam edecek. Bununla beraber bizim yegane sermayemiz hayırseverliğimiz değil, dünyanın tek tipleşen kültürüne derman olabilecek her öğesi birbirinden değerli ve köklü bir medeniyet mirasına sahibiz. Az önce hafızalarımızı tazeleyen Yüzyılın Anıları sergisi, milletimizin tarihine sahip çıkma hikayesini gözler önüne seriyor. İnsanlığa rol model olacak medeniyet ve kültür kahramanlarıyla dolu geçmişimiz en büyük zenginliğimizdir. Mevlana'nın deyimiyle kalpten gelen sözlerimiz tüm dünyada kulakları aşıp kalplere ulaşıyor. Aynı şekilde Hacı Bektaş Veli, Aşık Veysel, Pir Sultan Abdal, Yunus Emre'nin mayalayacağı gönüllerle dünya barışına bir adım daha yaklaşacağımıza inanıyorum. Bize düşen bu muhteşem miras vasıtasıyla dünyanın giderek çoraklaşan iklimine can suyu verebilmektir. Bu amaçla gönüller fetheden Türkçenin dünya dili olma özelliğini güçlendirme yönünde de büyük bir mesafe kat ettik. Bugün dünyanın her köşesinde, her milletten Türkçe konuşan insanların varlığı önemli kazançlarımız arasındadır.
Sevgili konuklar, tarihçilerimizin hemfikir olduğu üzere eski dünya tarihini biz olmadan yazmak mümkün değil. Hali hazırda Türkiye'nin vefası ve cömertliği olmasa dünyanın kalbi atmayacak gibi görünüyor. Bu nedenle evrensel değerler yeniden inşa edilirken asırların mirasıyla dolu hazine sandığımızı açmanın insanlığa borcumuz olduğunu düşünüyorum. Manevi dünyamız gibi somut kültür mirasımızda insanlığın yeryüzündeki hikayesinin hakikat ekseninde yazılmasına katkı sağlayacaktır. Mesela Göbekli Tepe, yerleşik hayata dair bütün bildiklerimizi değiştirmişken, Karahan Tepe bir anda en yeni teorileri de alt üst etti. UNESCO Dünya Mirası listesine her yıl yeni bir ören yerimiz ekleniyor. Yüzyılın keşfi olarak adlandırılan, tamamını bizim arkeologlarımızın yürüttüğü Zerzevan kazılarının dünyadaki yankıları onlarca yıl dinmeyecek gibi görünüyor. Türkiye keşfedildikçe sırrına sır katılan bir bölge olarak turistik anlamda giderek daha büyük değer kazanıyor. Elbette bu hazinelerimizi de kültürel diplomasi havuzumuza el birliği ile katmamız gerekiyor. Bildiğiniz gibi günümüz dünyasında güzellikleri çoğaltmak kadar anlatabilmek de önemli. Bu amaçla Anadolu'nun şifa dolu reçetelerini asırlık tariflerle Türk Mutfağı kitabımızda derlemiştik. Dünya Kahvaltı Günü ve Dünya Türk Kahvesi Günü aracılığıyla gastronomi hazinemizi hak ettiği düzeye birlikte kavuşturacağımıza yürekten inanıyorum. Canlandırdığımız olgunlaşma enstitülerimiz aracılığıyla Türkiye'nin Dokuma Atlası kitabımızdaki özgün kumaşlarımızı Türk el işi tekniklerimizle birleştirdik. Bu vesileyle ülkemize kazandırdığımız bohça markamızı dünya pazarında hak ettiği düzeye getirmek için hepinizin desteklerini bekliyorum. Yine sıkça dile getirdiğim, milletçe el ele vererek hayat tarzına dönüştürmeye çalıştığımız sıfır atık hareketi bugün uluslararası boyutlara ulaşmış bulunuyor.
Başkanlığını üstlendiğim Birleşmiş Milletler Sıfır Atık Yüksek Düzeyli Şahsiyetler Danışma Kurulu'nun ilk yüz yüze toplantısını İstanbul'da gerçekleştireceğiz. 31 Ekim Dünya Şehirler Günü toplantısının da dünyanın göz bebeği İstanbul'da yapılacağını hatırlatmak isterim. Sizlerden beklentimiz, deneyimlerimizi insanlık ailesiyle paylaşmak için yürüttüğümüz faaliyetleri uluslararası kamuoyuna duyuracak adımlar atmanızdır. Kıymetli misafirler, insanlara umut aşılamanın potansiyellerini gerçekleştirmelerine olanak sağlamanın her zaman büyük dönüşümleri beraberinde getirdiğine hepimiz şahidiz. Dolayısıyla spordan kültür sanata, eğitimden iş dünyasına, insanımızın yolunu açacak yasal düzenlemeler daima hükümetlerimizin öncülüğü olmuştur. Bu vesileyle sinema ve dizi sektörümüze verdiği maddi, manevi teşviklerden ötürü Kültür ve Turizm Bakanlığımıza teşekkür etmek isterim. Spor merkezlerini yaygınlaştırdığı, altyapı hazırladığı, sporcularımızı desteklediği için Gençlik ve Spor Bakanlığımıza da minnettarız. Bizim insanımızın bilimde, sanatta, edebiyatta, sporda başaramayacağı hiçbir şey olmadığını hep birlikte görüyoruz. Ülkemize getirilen ödülleri, yayınlanan edebi eserlerimizi, yumuşak gücümüz sinema filmleri ve dizilerimizi, spordaki başarılarımızı gururla takip ettiğinizi biliyorum. Bu motivasyonda 29 Ekim etkinliklerinin 100. yıl coşkumuza yaraşacak kültürel, sanatsal ve edebi hazinemizi sergileyecek kutlu bir şölene dönüşmesini hedefliyoruz. Bizler çok dinli, çok kültürlü, çok uluslu, çok hukuklu geçmişimizle yaratılanı yaradandan ötürü sevmeyi buyuran inancımızla eşsiz birikimlere sahibiz. Bu minvalde insanlık İslam düşmanlığıyla kışkırtılmaya çalışılırken bizim birlikte yaşama tecrübemize neden de ihtiyaç olduğunu hepimiz görüyoruz.
Hayırseverlikle, iyiliklerle kilidi kırılan gönül kapılarından sanatımızla, edebiyatımızla, danslarımızla, folklorumuzla, sözümüz ve sazımızla geçme günüdür. Birazdan değerli sanatçımız Ferhat Göçer, geleneksel deyişlerimiz ve namelerimizle yeni besteleri harmanlayan repertuarıyla ruhumuza seslenecek. Bu anlamlı günün beslediği güzel duygularla sözlerime son vermeden önce birlikte gerçekleştireceğimiz projelerin heyecanını taşıdığımı ifade etmek isterim. Gelecek yıl sağlık, esenlik ve başarı haberlerinizle birlikte yeniden buluşmayı diliyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Kurumlardaki bizim kültürel diplomasi hafızası aslında. Cumhuriyet'in başından itibaren ve Türkiye'de 24'te kuruldu. 26'da Karadeniz Vakfı diye bir şey çıktı. Genişleterek çok daha fazla yere
Sağ olun.
Bunların hepsi Ankara'nın Adana.
Bu Adana oldu aşamadan kokulu kumaşın, evet, Trabzon kemeri Firuze Paşa'da süslenmiş.
Muska Festivali.
Sizin desteğinizle çok büyük bir var. Bir yerde hatta sizler yerel yönetim merkezinin eğitim çok Evet.
Pamuk. Hem pamuk. Şimdi bu kıpırdayanların içinde
Aynen petekleri var. Ama bunlar tabii canlı canlı sıcak suya açılmıyorlar. Öncesinde kurutma işlemi oluyor. İpek işte hiç işlem görmemiş ipeğimiz bu açıkçası. Buradan sonra her bir işlemde bunların kayıtları vardır gramaj olarak. Burada da şöyle, eğer mesela asıttığınızda gelir bu materyal. Hiç korkmadan aslında sıcak suyu çözüyoruz. Burası eski şöyle. Normal kurusunu verin. Öndeki desenin aynası arkada da çıkar. Zaten yapan kişi aynayla bunu kontrol eder. Hani aynı yere bağladım mı diye aynası çıkar. Halının özelliği bu. Normal İran alanında mesela tek düğüm sistemi olur. Öndeki desen belirgindir ama arkası bu kadar belirgin değildir. Bu halıların özelliği bu. Mesela
Biz Malazgirt'te de karşılaşmıştık. Ufak bir hediyem olmuştu o zaman, tablo vermiştim. Gitler yapabilirsiniz.
Çok insan ruhunu dinlendiren çok özel bir sanat. Ebru'da biz neler yapıyoruz? Tabloların haricinde kumaş üzerine çalışıyoruz. Ben ilk kez şemsiyeye denedim efendim.
Ay çok güzel.
Efendim. <laughs>
Harika.
Teşekkür ederim. Elimizi tuttunuz.
Sağ olun efendim.
Sanata sahip çıkıyorsunuz. Teşekkür ederim.
Çekiyorum efendim.
Oo, güzel, sevinirim. Geleceğim ziyaretine.
Çekiyorum efendim. Tamamdır, sağ olun.
Ankara. Bunun adı Ankara. Erkekler mi?
Erkekler yapıyor.
Evet oldu. Afiyet olsun.
Burada yaptınız.
Evet.
Bu da sunum.
Evet, kum oldu.
Bunlar lokumlarımız.
Hoş geldiniz.
Acıbadem. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür. Tamamdır efendim, sağ olun.